Mübarek yürüsene. İnat dediği inat ya. Yürü. Uç. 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 Eşeğe sakın o lan. Uç. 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 Oğlum dur. Oo. Selamünaleyküm. Muhtarım Bey.
Aleykümselam. Buyur abi.
Ya bu benim eşek var ya, çok lazım bir eşek, çok kalender bir eşek.
Nesi var bunun ya?
Kulakları, ya bu
Bildiğin eşek işte. Kara kaçan bu.
kulakları son anda düştü ya. 2 senedir hiç konuşmayın. Hiç anırmayın.
Allah Allah. La eşek, eşek anırmaz mı ya?
Sizin burada bir hoca varmış.
Vay.
Üfürükçü müfürükçü.
Oo ne demezsin.
Allah'a. Şu hocayı çağır da gece vakti oldu.
Tamam var ya bizde bir ya bizde bir lan bu
Ya şu halime baksana, orada iki tane bir askerine bir tane başçavuş varmış. Suriye'den geliyorum ben, sınırdan geçerken bir ona çaktım, bir buna çaktım.
lan
İyi, iyi dövdüm emme ya.
vallahi belli belli ama vallahi belli olmuş ya.
Baksana ya. Vur! Mübarek ha.
Ya sen eşek başka yerden konuşuyor olmasın?
Ya işte şunu çağır vallahi sen ya.
Allah. Saat kaç dayı ya, bu saatte kalkar mı hoca ya?
Lan bir rica et ya, dünya yol geldim Allah sen ya. Hadi, hadi, hadi babanın boynuna Allah'ını seversin hadi.
Ya seni vallahi bilmiyoruz ki ya, kalkar mı acaba?
Hadi, hadi.
Neyse ver bakayım şu değneği. Ay!
Ya eşeğim elle vallahi sen eşeğim.
Ya belki ben deyince belki alır falan böyle.
Uy!
Ha sahip çık dayı ya.
Uy! Mübarek ya.
Ya şu hocaya ben bir sesleneyim hele ya.
Çağır Allah'ın seni çağırayım.
Hoca!
Yavrum, kara kaçanım, kara kaçanım.
Hey hoca!
Wow!
Hey ne diyorsun ya? Gel hele gel.
Ne edeceksin yatayım bu saatte?
Lan Suriye'den kaçan bir dayı var. Yanında bir eşeği var. Lan bu eşek bilmiyor, anlamıyormuş 2 senedir ya. Konuşmuyormuş, bir ses ver hele şuna ya.
Oğlum bu saatte gelemem.
He? Ya ben ne dedim ama rica minnet gel diyor ya.
Hoca vara vara Allah belanı ver.
Bak sana bağırıyor.
Wow! Gel hele gel hele hoca ya.
Benim araba alıp geliyor. Ya bir gel, arabı da getirsene ya.
Arap ne ki la?
Gelince görürsün arabı sen. Bir Arap var onda.
Gel ver hele bak.
Onda bir Arap var.
Of kolum da çok ağrıyor ya. Çok vurmuşsun ya.
Sen ya uçamadın mı sen ya?
Ya bir ona bir ona.
Gel hoca gel, gel hele gel.
Selamünaleyküm. Hocam ver hele şunu elini mübarek.
Sağ ol, sağ
Ne derdin?
Hocam bu benim kara kaçan. 2 senedir 40 demeyi. Bu arek var ya hiç ses çıkmay ya. Şuna bir bakıver ya. Bir derdine bir derman oluver ya. Hele bu kim?
Ya nasıl sesi çıkmıyor eşeğin ya?
Arabı gördün mü arabı?
Görmedim daha.
Bu bildiğin saat satan Araplardan değil bu.
Arap! Oğlum! Arap! Ver oradan aleti ver.
Ya hoca sana Arap ses vermiyor ya.
O sahibini bilir.
Bunlar anlaşacak gibi galiba.
Dur!
Hocam Allah.
Dur!
Dur bak şimdi dur.
Dur, dur, ben bir okuyayım, dur. Oğlum, oradan ışıldağı ver. Bacakları tut, tepmesin bacakları tut.
Baksana kafa kuyruk düştü hocam ya.
Baytar mı hoca mı lan bu?
Sersan sen gel lan ha. Sen hocaya benziyorsun.
Dur, dur, dur.
Ben konuşmayacağım.
Lan çok okuduk bu, çok okuduk.
Ne lan? Kulağına bir şey.
Hoca ben bunu buldum çaresini. Gördün mü nasıl açıldı? Gördün mü?
Hocam Allah tek sustur şunu ya.
Gördün mü?
Lan bu sustur kudurttun be.
Lan çok serim. Arap! Arap! Yanaş oğlum, yanaş Arap, yanaş.
Ne yapıyorsun ya?
Aman elleme! Sakin ol, sakin ol.
Dur.
Bak dayı seni eşek başladı konuşuyor ya.
Bak, bak, çekil, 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 çekil.
Vallahi Allah seni Allah. Allah razı olsun.
Gördün mü?
Ya ne ettin buna? Nasıl susturdun, nasıl konuşturdun önce ya?
Bu meslek sırrı.
Allah seni.
Önce ona dedim ki benimki senden büyük bölmeye başladı. Arap da gösterince sustu.
Allah razı olsun.
Vur sen vur. Vur eşeği oradan.
Karanlıklar köyümüzde çökmüşken evlerin ışığı.